Ama böyle işlerde de her zaman takımın lideri teknik direktörü eleştirilir. Şu an zaten gündem o. Ya şu bir gerçek ya. Bak, Mustafa Hoca'yla çalıştım. Şenol Hoca'yla çalıştım. Fatih Hoca'yla çalıştım. Ersun Hoca'yla çalıştım milli takımda. Milli takımımızın başarılarına baktığında bir tane dünya üçüncülüğümüz var Şenol Hoca. Bir tane Avrupa üçüncülüğümüz var Fatih Hoca. Ülkemize çok değerli teknik direktörler. Mesela Lucescu'nun teknik direktörüne bir şey diyebilir miyiz? Milli takımda olmadı. Piontek'in, Piontek dönemini ayrı tutuyorum. O dönem yapılanma, Fatih Hoca'nın da yardımcı teknik direktör olduğu dönemler. Ee, Hiddink geldi. Hiddink'in teknik direktörlüğünü eleştirebilir miyiz?
Yok.
Hayır. Ama oldu mu? Olmadı. Demek ki biz bir özümüze döneceğiz. Son Dünya Kupası'nda belli bir seviyeye gelmiş milli takımlar çeyrek final, son on altıya genelde hep kendi teknik direktörleriyle çalışan takımlar.
Fas, değil mi?
Tabii ya esasında şifre net belli.
Hırvatistan, Japonya.
Hele bizim ülkemizde zaten iki tane büyük başarımız var. Şifre Fatih Hoca, Şenol Güneş'ti. Hani Türk teknik direktördü. Bizim tekrardan buraya evrilmemiz lazım. Ben buradan isim vererek şu teknik direktör olsun diye bir kamuoyu da yaratmak istemiyorum. Ama bu şifreyi bir çözmemiz lazım. Olmuyor. Stefan Hoca'yla da olmuyor. Geldiği ilk günden bugüne kadarki sürece bakıyorum. Ne olursa olsun bak kazandığı maçlardan sonra, yenildiği maçlardan sonra da algı hep aynı. Hocayla olmayacak algısı. Biz bazen kazanırken kaybediyoruz. Uluslar Ligi'nde birinci oluyoruz ama Lüksemburg maçındaki futbolu, Faroe Adaları maçındaki futbolu, oynadığımız oyunun bu seviyelerde yeterli olmayacağını görmüyoruz. Aynı şekilde daha yakın zamanda yetmiş iki saat önce oynadığımız Ermenistan maçını söyledim. O maçı kazandık ama o maçtaki oyun gücü işte bu maça yansıtamıyorsun bu seviyelere. Ya bugün on kişi oynadı ya Hırvatistan. Perisic diye kaliteli bir oyuncu yoktu sahada. O kadar da pozisyona girdik. Ya bir değerlendirsek bambaşka bir şeyler konuşacağız. Şu an dört puan Hırvatistan, dört puan Galler.
Hocam an- A- Haziran ayında bu takım veda veda edebilir Almanya'ya.
Yani yenemiyorsan, evet, yenemiyorsan yenilmeyeceksin hocam.
Bakın
Yani bu turnuvalarda çok önemlidir bir puan, bir gol.
tabii ki
Yani biz yenememeyi de, yenilmemeyi de başaramıyoruz. Hani sıkıntımız burada. Yani Ermenistan'dan da gol yiyoruz. Faroe Adaları'ndan da gol yiyoruz. Lüksemburg'dan da gol yiyoruz. Çağlar bence mesajı verdi. Ufaktan takım arkadaşlarım da eleştirdi derim. Bak takım olarak defans yaparak dedi biz başarılıydık dedi.
Buraya gelmiştik buralara.
Bu ne anlama geliyor? Takımsal defansif sorumlulukta sıkıntılarımız var anlamına geliyor. Esasında oyuncular neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar ama
inşallah kendisini de katıyordur ama o işin
Farkındalar.
ama biz maç maç
içine.
Farkındalar.
sonrası klasik açıklamaları görüyoruz. Yani şimdi Alp Hoca, Stefan Hoca'nın açıklamalarını şöyle şöyle olacak dedi. yüz tane kelime kullandıysa doksan beşi aynı çıktı. Biz biliyoruz çünkü neler konuşulacağını.